Bak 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 bak.
Şunlara bak. Futbol almış hepsinin aklını.
Her zamanki halleri kızım. Yeni değil ki.
Her zaman olsun da bu gece olmasın. Yarın gece evlenme yıl dönümümüz. Hem de ilk evlenme yıl dönümü. Ali Efendi hala tık yok baksana.
Pınar. Kızım nerede benim kahve?
Geliyor baba, geliyor.
İyi tamam tamam kızma. Kahve istedik alt tarafı değil mi? Tövbe.
Tamam hayatım tamam, şimdi yapıyorum.
Tamam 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 hadi. Şuna bak, dövecek neredeyse. Bana bak, sen buna bir şey mi yaptın ya?
Yok Rıza baba, ne yapacağım?
Hı.
Pınar!
Ne?
Canım ben sana bir şey mi yaptım bu gece?
Hayır Ali, yapmadın.
Hı.
Sen bana bir şey yapmadın. Özellikle bu gece hiçbir şey yapmadın. Hı?
Bak baba, yapmamışım işte.
Ee, neden yapmadın o zaman?
Neyi yapmadım?
Ne bileyim ben. Senin karın, ben mi bileceğim?
Yani ben şimdi kimsenin bilmediği bir şey yüzünden mi fırça yiyorum Rıza baba, bu mu?
Yapmışsındır sen mutlaka bir şey. Ya da yapmamışsındır. Her neyse ne bileyim ben.
Diyorum ki özellikle o Ferda cadısının.
Hadi canım, öptüm öptüm, hoşça kal.
Kapattı ya. Kapattı. Ferda geldi, telefonu yüzüme kapattı. Ne bakıyorsun lan öyle mal mal?
Düşünüyorum abi. İleride senin gibi olabilir miyim acaba?
Nasıl yani?
Ne bileyim baksana. Kimse sallamıyor seni.
<laughs> Şimdi sana ben bir tane sallarım. Feleğin şaşar. Allah'ım da. Hadi sırıtma sırıtma, önüne bak.
Hayırdır dayı?
Senin dayına da sana da.
Ne oluyor abi?
Geç lan.
Abi ne yapıyorsun?
Geç, geç, geç.
Dur abi, ayıptır ya.
geç, Geç şöyle. Geç lan.
Ne oluyor? Dur bir dakika abi.
Kelepçe var mı sende?
Ne?
Kelepçe gel garip gel. Yürü.
Bu ne lan? Mahallenin şerifi misin oğlum? Ne yap bırakırsın sen polisliği?
Abi
Çek lan elini. Çek oğlum lan. Kızdırma benim kafama.
Abi. Abi şunu al. Üşüme, sarıl bakalım.
Gül! Benim kafam çatlıyor, sen zaten böyle haldır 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 gül. Ha, anlar bak.
Nasıl gülmeyeyim ya? Böyle bir şey var mı ya?
Yok. Cevap versene lan hayvan. E, bu ebat senin için uygun mu? Ne yapayım lan ben şimdi sopayı? Senin nerene sokayım ha? Ha baş...
Ne demişler? Allah tren kazası vermesin değil mi?
Başlayacağım senin treninden ya. Tren nereden çıktı ya?
İsmail'in orada dur da bir çay ısmarlayayım sana. Sakinleş, rahatla.
Çay.
Zeynep.
Hmm.
Şş. Ya uyumasana Zeynep.
Ya eve gelince uyandırırsın.
Bak ne diyeceğim. Bir yerlere gidelim mi?
Nereye?
Basalım gaza gidelim. Yolda düşünürüz. Yakın bir yerler. Bir iki saat en fazla.
Sonra?
Bir yer bulalım kendimize. Sessiz bir yer. Vuralım kafayı. Telefonları da kapatalım. He?
Sonra?
Sonra... Sonrası sessizlik ve huzur.
Boş ver gitmeyelim.
Oo, niye ya?
Daha geçenlerde bu yüzüğe dünyanın parasını saydın.
Ya ne alakası var?
Hiç olmaz mı? Önümüzde masraflı günler var. Hovardalık yapmanın sırası değil canım.
Şey Rıza Baba, Vedat müdüre söylesek de şu araç işini bir çözsek artık.
Kasaba minibüsüne döndük vallahi ya.
Çok mu şikayetçisin Mesut?
Ya buna ne bakıyorsunuz Rıza Baba?
Evet.
Sürekli söylenir zaten, bilmiyor musunuz? Aa! Ya, ya Rıza Baba, Mesut'un dirseği böğrüme geldi ya.
Ne yapayım? Girmeseydin dibime.
Ya sanki çok yer var da girmeyecekmişim dibine.
Biz ne ara bu kadar kalabalık olduk ya?
Ben çok istiyorum sanki ya.
Aa, bir saniye. Bana laf mı sokuyorsun?
Yok canım, ne alakası var ya?
Hayır, en son katılan benim de.
Aşk olsun. Ya sen üstüne alınma canım. Hı.
Dur oğlum, dur oğlum.
Bir sen eksiktin ha.
Bu ne demek ya?
Ya çek şunu.
O, o da bizim ekipten ya.
Aa, bir de köpeği çıktı başıma ya.
Neyse neyse. Bu minibüse bir de karavan eklesek hiç fena olmayacak.
Ya dur. Metin.
Ne var baba?
Daha ne olsun lan? Oğlum madem serseri olacaksın beni niye arıyorsun?
Hüsnü sakin gel. Gel hayatım, gel,
Bırak Suat bırak. Toparlan lan biraz. Oturmuşsun deve gibi. Geçmişsin televizyonun karşısına. Hiç utanmıyorsun be. Bu eşek sıpası tutturdu adam olmayacağım diye.
Hüsnü ne oldu canım burana?
Ya tamam yok bir şey.
Hüsnü.
Yok boş ver.
Ne oldu buraya, bu ne?
Dikkat!
Ya yok bir şey Suat. Ne bileyim bir yere çarptım herhalde.
Bu takılma çarpma değil bu, bu Hüsnü.
Ya tamam.
Ne oldu buraya? Vuruldun değil mi sen? Bu kızarıklıkta mermi izi.